Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video serisine tekrardan hoş geldiniz. Ben Uğur. Umarım bundan önceki videomuzu keyifli izlemişsinizdir. Videonun görselinden açıklanınca, yani görselinden anladığınız üzere arkadaşlar iki tane DVD sökeceğim. Özellikle iki tane seçiyorum çünkü bir tanesi çok fazla para toplamıyor. Şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımızı seviyorsanız muhakkak abone olun ve zil açmayı unutmayın. Şimdi hemen bunları tartacağım. İki tane arkadaşlar. Bunlar normal kartlı uydulu, kartlı uydu tarzı cihazlar. Kamera açısından gördüğünüz üzere arkadaşlar bunlar ikisi 3 kilo 100 gram geliyor. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Hemen söküme geçelim. Şimdi arkadaşlar her zaman olduğu gibi eğer ben bunları hurdaya atsaydım şu an ikisi 3,5 TL'den arkadaşlar kilo fiyatı 3 kilo sayarsak yaklaşık 10,5 TL bunların hurdası yapıyor arkadaşlar. Yani geri dönüşüm tesisleri bunların kilosunu 3,5 TL alır. 10,5 lira yapıyor. Bunların bir tanesinin toplamı yani sökme süresi yaklaşık olarak 3 dakika falan alır. İkisi de 6 dakika yapar. Hem konuşalım hem sökelim bu arada da videoda zaman kazanalım. 6 dakika yapar. Biraz video olduğu için arkadaşlar çekim yaptığım için de biraz video kalitesi ve süresi uzuyor. Dediğim gibi arkadaşlar ne yapıyorum? Her şeyi ayırıyoruz ama bir yerden bir karanlık vuruyor. Ama nereden? Onu bir ayarlayayım, hemen geliyorum. Kör nokta olmasın çünkü. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Işığı ayarladım. Şimdi kabloları direkt ayırıyorum arkadaşlar şu şekilde. Bu birincisi, ikisini aynı anda sökeceğim. İkisini de kablolarını temizliyorum. Kabloları keserken arkadaşlar dipten kesmeye özen gösteriyorum. Bunun bir tane başı yokmuş. Bunu ayırdım. Şimdi şarjlı matkabımı alacağım. Önce küçükten başlamıştık. Küçükten devam edelim. 3 kilo olduğu için arkadaşlar hurdalarını ayırıyorum. Atıyorum direkt. Şöyle içinde bir kart var. Herhalde kameraya güzel yansıyor diye umarken yansıyor mu? Şöyle yakınlaştırayım biraz daha. Aslında kameranın ışığını açabilirdim ama geç kaldım. Kartımız bu. Bu standart arkadaşlar. Merak edenler için AB kart. Görüyorsunuz arkadaşlar AB. Bunu açtım. Diğerini açayım arkadaşlar. Hızlıca.
Üzerinde ne kadar vidaları sökerseniz arkadaşlar o kadar rahat sökülür bunlar. Vida kalmamasına özen gösterin. Onu söyleyeyim. Eğer hurdacılık mesleği yapacaksanız öncelikle bunları sökmeden önce arkadaşlar test edin. İkinci ele gidebilen malzeme olabilir. Eğer bunlar ikinci ele giderse ikinci el olarak öncelikle değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar bunun içini görüyorsunuz. Şurada bir tane AB kartı var. Yerinde öğreniyoruz kartları. AB kartı arkadaşlar bu kart. Işık da alıyordur herhalde. Net de anlaşılır. Şurada bir tane arkadaşlar trafolu kart var. Görüyorsunuz arkadaşlar trafolu kartı. Rengi farklı, yeşil değil. Bu da C kartı arkadaşlar. C kart. Bunların güncel fiyatları da videonun açıklama kısmında hurdapiyasası.com'da güncel fiyatları yer alacak. Bunun her şeyini söktük. Şimdi ne eksik kaldı? Şu işimiz kalmadı bununla. Kelpetenin arkadaşlar biraz ince işçilik var. Ne yapacağım? Şunları sökeceğim. Şurada arkadaşlar somunlar var. Bunları bu şekilde gevşetip, bu somunlar da aynı zamanda arkadaşlar pirinçtir. Tabi kayda değer bir şey yok burada. Hani ağırlık olarak yok. Bunları hesaba katmayacağım. Ama biz bunları ayırıyoruz arkadaşlar. Kutularımız var. Hemen o kutuları göstereyim şu şekilde nasılmış diye. Şu şekilde kutularımız var arkadaşlar. Bu kutulara ıvır zıvır malzemeleri, alüminyum, sarı, bakır gibi küçük malzemeleri ayırıp yerleştiriyorum. Hadi videomuza da kaldığımız yerden devam edelim. Unutmayın, bunların hepsi milli servet. O yüzden küçük bir cıvata bile olsa bunları ayırıyorum arkadaşlar. Bu arada videolarımızı yorum yapan tüm arkadaşlara ayrı ayrı teşekkür ederim. Yorumlarınız için. Yorumları tek tek okuyorum arkadaşlar. Cevap vermeye çalışıyorum. Unutmayın arkadaşlar, nokta dahi olsa yorum yaparsanız güzel olur. Burada kendimizi yalnız hissetmiyoruz. Böyle söyleyebilirim. Hep beraber keyiflice hurdacılık mesleğini öğreniyoruz. Eleştiri de yapabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Eleştirileri her zaman olduğu gibi açığım. Bir de hiçbir şey böyle kamerada göründüğü gibi değil. Gerçekten heyecanlı. Yani video çekmek kolay iş değil arkadaşlar. Evet, onu fark ettim ben sonradan. İlk baş amatör gibi çekiyorduk ama takip sayısı artınca bazı şeylere de ister istemez dikkat ediyoruz.
Şimdi bayağı da vida var arkadaşlar. Vida. Birinci kartımı çıkarttım arkadaşlar. Çok fazla ağırlık yok ama bunlardan 100 tane olduğunu düşünürseniz bayağı bir ağırlık yapar. Kilosunun da yaklaşık 29-30 lira olduğunu varsayarsanız bugün itibariyle bayağı bir değerli. Şimdi şu ön tarafta da bir kart var. Şuradan biraz gözüküyor. Onu sökeceğim. Şurada şeyleri var. Kart burada. Görüyorsunuz. O karta da bakalım. Bu kartı normalde sökme gerek var mı yok mu tam bilmiyorum ama siz yapabilirsiniz. Sökmeyebilirsiniz ama ben söküyorum. Öyle bir alışkanlık oluşmuş bende. Bu kart arkadaşlar turuncu ya da kahverengi. Bunlar C karttır arkadaşlar. C kart. Gösteriyorum ki yerinde tek tek görelim. Bu da zaten ABS plastik. Şimdi ikinci karta geçeceğiz. İkinci karta geçelim hemen. Burada bayağı bir şeyler var arkadaşlar. Bunları sökelim. Dediğim gibi bunlar pirinç. Bunları özellikle ayırıyorum. Zaten bunlar sökmeden de arkadaşlar bu kartlar sökülmez. Bu da bayağı bir şey yapmış. Ay, sertleşmiş. Evet. Vidalar biraz uğraştırdı.
Açıyı değiştireceğim şöyle kameranın. Şöyle biraz daha yapacağım. Daha net görüntü elde etmek istiyorum. Videoları kontrol edelim arkadaşlar. Vida kalmasın. Bir tane bile vida kalırsa işiniz zor. Burada bir tane şey düşmüş. Bakın mesela bu satılabilir. Şimdi kartı keseceğim. Şuradan dipten arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu C kart. Şimdi bazı arkadaşlar yorum yapıyor. Bunun motorunu falan al diyorlar ama hani ben almıyorum. Almak isteyen alsın. Nasıl satabiliyorsa arkadaşlar. Bazen satamayabilirsiniz. Bazen satabilirsiniz. O size kalmış. Takdir sizin. Ben bir şey diyemem. Ama bu çıkmıyor. Şurada bir tane şey var. Eskilik TV. İşe yarar mı? Bilmiyorum. Bir tane vida kaldı mı acaba? Sökemiyoruz. Bayağı tozlandığı için her şeyi göremiyorum. Allah Allah. Ha, bir tane vida kalmış arkadaşlar ya. Video çekerken en tırstığım şey hiçbir şeyin eksik olması. Eksiklerimiz varsa affola. Şunu da keseyim ama. Şu kabloları da keseyim şuradan. Zaten şunu kesmişiz. Şunu da şuradan koparırsam. Allah. Şu altta küçük vida var ama tutan bir şey var mı acaba? Şu altta iki tane var. Bunları da ayarlayayım. Tornavida aldım küçük. Bunların ikisine 10.5 lira para vermiştik arkadaşlar. 10.5 TL. Bakın. Çıktı. Eksiksiz vida sökersek ne yapıyormuş? Çıkıyormuş. İki tane kartım var. Bunları tartacağım. Şimdi önde kart var. Şurada görüyorsunuz. Bunu söküyorum. Büyük olasılıkla bu kart da C karta gider arkadaşlar.
Demirleri atıyorum. Zamanında çok paralar verdik bunlara. Ama gel gör ki en pahalı şekilde değerlendirsek bile hurdası 5 para etmiyor. Bu da bakın arkadaşlar AB karta gider. Bu da plastik. Şimdi <clears throat> kartları tartacağım. Kartları tartmadan önce arkadaşlar kablom vardı. Bakalım kayda değer bir kablo olmuş mu? 60 gram. Kamerada gözüküyor mu? Kablo az olduğu için durmuyor. 60 gram diyebiliriz. Bunu atıyorum 60 gram. Videonun açıklama kısmına da bunların kilogram fiyatlarını ve kaç para kazandığımızı yazacağım. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. 730 gram kartımız var. Kamerada gözüküyor. Dediğim gibi videonun açıklama kısmına da bunların kilogram fiyatlarını tek tek yazacağım. Fiyatlarıyla beraber. Sonra şu ikisi var. Bu da 190 gram. Umarım buraya kadar keyifli izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Herkese Allah'a emanet olsun. Selametle.